Merhaba sevgili dostlar, merhaba çiçek severler. Kemal Kocaaydın ben, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere kokopit toprak hakkında biraz bilgi paylaşıyor olacağım. Bu kokopit toprak Hindistan cevizinden yapılma bir toprak oluyor. Onun öğütülmesi ve talaş haline getirilmesi gibi bir formatı ve daha sonrasında sıkıştırılmasıyla beraber bir kalıp haline geliyor. Ve daha sonra siz bunu suyla buluşturuyorsunuz. Bu suya girdiği zaman nasıl ki sıkıştırılmış bu mobilya ahşaplar böyle kabarıyor. Bu da aynı formatta kabarıyor ve daha sonrasında size toprak olarak geri dönüyor tabii ki. Bu toprak olarak geri dönmesinde biz bunu nerelerde kullanıyoruz peki? Onlara ben birazdan değiniyor olacağım. Çünkü bazı çimlendirme olsun, fide dikme evvelinde olsun ya da ne bileyim çelik almada olsun kokopit toprak veya diğer işte torf toprağıyla beraber bir karışım yaparak bu tarz işlemler yapılabiliyor. Çok rahat bir şekilde verim alabiliyorsunuz. Öncelikle bunu söylemek isterim sizlere. Ben de geçtiğimiz günlerde bir sipariş verdim internet kanalından ve bu ürün geldi. Geldikten sonra açayım, kesmek istiyorum. Bakalım kesebilecek miyim? Çünkü yorumlarda kesilmediğini, bütün blok olarak koyup o şekilde yapmak gerektiğini özellikle belirtmişler. Ama ben kesip parça parça kullanmak istiyorum. Çünkü benim aldığım 5 kiloya geliyor ortalama. Bunun 75 litre gibi bir hacmi var. Yani suyla buluştuktan sonraki hacim 75 litre. Bu kadarını benim ihtiyacım yok. O yüzden bakacağım, kesebilirsem keseceğim, kesemiyorsam da farklı bir yöntem denemeye çalışacağım sevgili dostlar. Peki bu toprak nasıl bir toprak? İşte detaylar. Sevgili dostlar, kargomuz geldi. Hemen balkona geçtim. Açıp artık toprağı şişirip toprak haline getirmek istiyorum. Plak halinden çıkarmak için. O yüzden öncelikle açma işlemini gerçekleştirelim. Kargo bir sıkıntı olmadan geldi bu arada. Blok şeklinde gördüğünüz kadarıyla toprağımız sıkıştırılmış, preslenmiş bir vaziyette. Hindistan cevizinin kabukları ve lifleri küçük parçalara bölünerek oluşturulan doğal bir toprak oluyor. Kokopit toprak. Bunu normalde mesela amarilis soğanlarında üretiminde kullanılıyor daha çok, hafif olması, çok su tutmaması nedeniyle. Mesela bunu ben Bauhaus'tan almıştım. Burada mesela kokopit toprak var. Şimdi ben esasında hepsini yapmak istemiyorum çünkü bu 5 kilo, bunu suya verdiğiniz zaman 75 kiloluk, yani litrelik diyelim biz, şey oluyor. Bunu bir kesmeye çalışacağım ben şimdi sevgili dostlarım.
Evet, artık olmuyor. Yamulmaya başladı kullandığım demir testeresi. Son bir daha deneyeceğim. Olmazsa artık yapabilecek bir şey yok. Evet, yamuldu. Bu yamulduğu için artık diğer bir sisteme geçiyorum. Klasik sistem. Leğenin içine kokopit toprağımı koyuyorum ve içine su koyacağım bol miktarda. Ve daha sonrasında da şişmesini bekleyeceğim. Ama benim şöyle bir planım var. Alt üst yaparak belli kısımlarını şiştikten sonra o kısımları alıp kullanıp diğer kısmını da ayrıca tutmak istiyorum. Böyle bir bakalım sistem yapacağım. En azından belli bir kısmını toprağa çevirmiş olalım. Diğeri de lazım olduğu zaman kullanılır. Evet, belli bir kısımlar şişti. Üstler artık plakadan ayrılıyor. Bakın gördüğünüz gibi buraları tiftik tiftik oldu. Oraları şimdi kendime göre tıraşlayacağım. Islanan yerler kabarıyor ve ayrılıyor yerinden, ana kütleden. Bu şekilde toprağın istediğim kadarını ayırmış olacağım. Evet, en nihayetinde istediğim kadar toprağı ayırdığımı düşünüyorum. Bundan sonraki aşamada bu plakayı ayrı bir yere koyacağım. Güneşte biraz kurutacağım ve bu toprağımızı da yine biraz güneşe bırakıp kurumasını sağlayacağım sevgili dostlarım. Bu arada Kokopit toprakla ilgili olarak da yine birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi tohumlarda ve fidelerde ve çiçek ve bitki yetiştiriciliğinde çok kullanılan bir şeydir kokopit. Özellikle balkon ve peyzaj, bahçe peyzajlarında, mantar üretiminde tek başına veya diğer karışımlarla kullanılabiliyor. O yüzden çok şeydir, doğal ve temiz bir yetiştirme sağlar. %30 hava, %70'de su tutma özelliğine sahiptir dediğim gibi. Şimdi biz bunu balkonda güzel kurutmaya bırakıyoruz şu anda. Bakın artık kurumasıyla beraber de yavaş yavaş tane tane haline gelmeye başladı. 3 ila 5 yıllık bir ömrü vardır. Ama benim size tavsiyem mesela bakın bu plaka artık kurudu mesela. Ve bunu ayrı bir şekilde kullanacağım. Bunu saklayacağım. Yarın öbür gün lazım olduğu zaman yine suya atıp istediğim kadarını alıp ya tek başına ya da torfla beraber kullanmayı planlıyorum. Ama tek başına çok aşırı besleyici olmuyor. Yani büyük bir bitkiyi tek başına beslemez. O yüzden torf toprağı ya da bahçe toprağı neyse karışım yapabilirsiniz. Onu da özellikle hatırlatmak isterim. Çok aşırı besleyici olmadığı için de bazen vitamin takviyesi de yapmanız gerekebilir.
Sevgili dostlarım, gerçekten kanter içinde kaldım. Çok zor bir işlemdi. Önce kesmeye çalıştım gördüğünüz gibi. Kestikten sonra beceremedik. Elimdeki testere yamulmaya başladı. Bundan dolayı büyük bir leğende işlemi gerçekleştirmek zorunda kaldım. O nedenle ama bir parçasını bıraktım. Yani fazlasını şey yapmadım, almadım, suyla buluşturamadık tabii ki. Benim işime de geldi açıkçası. Onu ayrı bir zamanda kullanacağım ama ya alırsanız küçük parça alın ya da alıyorsanız da büyük parça da benim yaptığım gibi yapabilirsiniz sevgili dostlar. Bir sonraki videomuza yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.